Selam şekerlerim. Hadi toplu bir şekilde neler geliyor onlara bakalım. Dakika kısmına böldüm. Merak ettiğiniz yerlere direkt gidebilirsiniz. Bu tarz videoların hemen haberdar olmak istiyorsanız da abone olursanız, bildirimleri açarsanız çok güzel olur. Hadi başlayalım. Honkai Star Rail'ın son düzlüğüne girdik. Yani üç nokta sıfırın artık son düzlüğündeyiz. Bu yama, yani önümüzdeki yama Mart doksan dokuz ve Dan Heng'in diğer formunu göreceğiz. Mart doksan dokuz Buz Remembrance karakteri ve leaklere baktığımızda birden fazla summoner çağırabiliyormuş. Yani birden fazla summon özelliği olacak. Dan Heng'in kit hakkında fazla bir şey bilmiyoruz ama bir tane sızıntıcı çıkıp şunu dedi: Dan Heng'i bedava verebilirlermiş. Şimdi buna fazla güvenmeyin. Yani en son bedava karakter veriyorlar dediğinde Wuva'nın canlı yayınında ve gördük ve yakın bir zamanda da Archer'ı verdiler. Sanmıyorum vereceklerine. Ama yani işte böyle bir leak var, haberiniz olsun. Yeni gelecek endgame var. Bunu yapmak için bütün endgame'leri fulllemeniz gerekiyor ve hiç ama hiç free to play dostu değil. Full ödülleri almak için E altı karakteri ihtiyacınız olacak. üç tane E altı karakteriniz olacak. On anısının. Ama işin sonunda sadece kozmetik var. Yani ona da bir şey demiyorum. Kozmetik de almayın artık, ne diyeyim. Ha tabi full yüzde yüz yapmak isteyen psikopatlar varsa geçmiş olsun. Honkai Star Rail'de ilk anlatma nedenim, ben oyunu bırakmıştım. Ama Alicia'yı sonunda gördük ve yani karımı gördüm. Çok güzel yani, zaten mükemmel bir tasarım olduğu için Alicia'yı tekrardan değiştirme gereğini duymamışlar. Tembellik yapmışlar ama umurumda değil çünkü Alicia. Ve bu Alicia'ya da şunu demek istiyorum. E altı yapmadan başka bir karakter almayı da düşünmüyorum. Oyuna da geri döndüm, zaten baktım. Skip özelliğiyle sekiz saatlik hikayeyi bir saate düşürebiliyorsun. Mükemmel bir şey. Yani evet, E altı Alicia yapmadan başka bir karaktere bakmak yok. Önce karımı toplamam gerekiyor. Ve karımı anlattıysam onun asıl oyunu olan oyununu bahsetmezsem ayıp olurdu. Honkai Impact üçe yakında gelecek karakterimiz Coraline'in ateş ve mecha hali gelecek. Kopyalarını alırsanız bayağı güçleniyor. Asterope'da da Çineşsu var. Yani bu da Helia ve Crowley için güzel. Yani ama bildiğiniz gibi Asterope almanıza gerek yok. Bunlar Nirvana dışında o kadar da önemli şeyler değil ve Nirvana'yı sadece parası olanlar girebiliyor. sekiz nokta dört yamasında beleş on pull verecekler ve harcama eventinde eğer belli bir miktarda elmas harcarsanız da Hayasaka'nın maid kostümünü alabiliyorsunuz. Etkinliklerde ise Flame Chaser'lar var. Yani Alicia'mı tekrardan göreceğim. <laughs> Etkinlik ödülü olarak da Talama'nın kostümünü alıyorsunuz da bunun ben başka bir kostümüm var bende. Onu <laughs> kullanacağım. Gelecek karakterler ise kaynak güvenilir değil ama yani anlatacağım. sekiz nokta beşte Seele geliyor ve sekiz nokta altıda Honkai Star Rail'daki Firefly geliyor. Yeni bir collab mı geliyor Honkai Star Rail'da? Daha yakında Sparkle gelmişti. Gelebilir çünkü yani Honkai Star Rail'da Honkai Impact resmi olarak zaten yan yanalar neredeyse. Yani Kiana'ya gelip Memo Keeper senin anılarını alıp hapsetmeye falan çalışıyor. Çok garip yerler oluyor. Umarım Honkai Impact üçte Punishing Gray Raven sekiz Ağustos'ta, yani üç gün sonra Devil May Cry collab'ına getirecek. Bu collab'da Dante ve Vergil getiriliyor. Kendisine ait bir gacha banner olacak. Yani black kartlarınızı sakın sarıya dönüştürmeyin. Bu gacha banner'ı dilek başına iki yüz elli değil yüz yetmiş beş, yani ucuza karakter alabileceksiniz. Pitisi altmıştı diye hatırlıyorum. Ve diyelim ki Vergil'ı çıkardınız. Bir tane Vergil yerine iki tane Vergil alacaksınız. Yani bir tane kopya bedava gelecek. Bu özelliği de iki tane Vergil çıkardıktan sonra kaybedeceksiniz. Yani iki tane Vergil çıkardığınızda dört tane Vergil'ınız olacak. Devil May Cry Hayranları bunu takar mı yani? Vergil çıkartıyorsunuz işte. <laughs> Neyse. Dante ise collab'ın hikayesini yaptıktan sonra bedava bir şekilde alabiliyorsunuz. Bedava olduğu için karakteri küçümsemeyin. Gayet güzel bir karakter kendisi. Yine aynı şekilde bunun da banner'ını atarsanız bir alana bir bedava var. Umarım beklediğinize değer bir collab olur. Çünkü yani üç, dört, sekiz, bir yıldır falan bekliyoruz. Ya umarım Fate gibi olmaz ya ama içimde nedense Fate gibi olacakmış gibi hissediyorum. Bu arada yorumlarda Punishing Gray Raven'ı sevmedim, Devil May Cry için katlanıyorum ama olmuyor olmuyor falan diyenler var. Arkadaşlar olmuyorsa zorlamayın yani. Bir karakter için katlanmak zorunda değilsiniz yani. Mesela Honkai Star Rail'da ben bıktım. Şimdi geri döndüm. Hiç de şey yani size tavsiye verecek konumda değilmişim. Yok ya aynen istediğinizi yapın. <laughs> Hiçbir şey diyemedim. Zenless Zone Zero'da gelecek karakterler neymiş? Hızlıca anlatalım bakalım. Seed, bu ayak karakterimiz <laughs> alanda duran elektrik D P S karakteri ve bu karakteri oynamak için yanında bir tane daha saldırı türü karakter kullanmanız gerekiyor. Karakterin temel olayı düz vuruşlar üzerine kurulu. Zaten yeni gelecek setlerden birisi de düz vuruşları güçlendirmek üzerine kurulu. Yani bu kadar. Barınızı doldurduğunuzda mecha ile daha fazla hasar verebiliyorsunuz. Seed'in partneri Seed'e ekstradan saldırı gücü ve kritik hasarı veriyor. Aynı şekilde Seed de bu partnere enerji yenilemesi veriyor. Yani bunu artık Zenless Zone Zero'yu oynayanlar düşünsün. Çünkü ben karakter kurma konusunda hiçbir bilgim yok. Orpheus ise alan dışı Aftershock D P S karakteri, yani Seed ile fazla bir yakınlığı yok. Onun yerine Trigger ve Enby takımı için kullanacaksınız gibi duruyor. Takımda eğer stun veya destek karakteri varsa düşmanlara iyi hasar verip direnç kırması var. Hasarın çoğunluğu Aftershock. Alan dışı E yeteneği atabiliyor ama bunun için de normal E yeteneğinin iki katı enerji olması gerekiyor. Yeni bir setimiz daha var. Aftershock güçlendirmek üzerine kurulu. Yani Orpheus kasacaksanız bunu da kasmanız gerekecek. Ve bu kadardı. Evet, Zenless Zone Zero hakkında konuşmamız bu kadardı. Bir üç dört ay sonra görüşürüz. <laughs> Bunun dışında gacha olur mu bilmem ama iki tane yeni oyunumuz var. Bunların iki tanesi de Solo Leveling üzerine. İlk oyunun ismi Solo Leveling Karma. Bu oyunda izometrik hack and slash tarzında olacak. Hikayesi farklı olacak gibi duruyor. Çünkü normalde görmediğimiz, yani Webtoon'dan görmediğimiz ya da Manhwa artık ne derseniz deyin, bir tane abla çıktı. İzometrik hack and slash oyunlarına karşı bir zaafım var, o yüzden bekliyorum. Umarım gacha olmaz da böyle hikayeli tarzında böyle güzel oynayabileceğimiz bir Solo Leveling çıkar. Diğer oyunun ismi ise Solo Leveling Arise Overdrive. İsmi konusunda aşırı yaratıcı davranmışlar. iki bin beşte yani bu yıl çıkacak bir oyun ve bu oyun aşırı benzerlik göstertiyor Solo Leveling Arise'da. Ya şimdi şeye merak ediyorum. Honkai Impact üçün Part ikisi tarzında mı olacak? Yani yeni bir döneme giriyoruz, o yüzden Arise Overdrive yaptılar. Ya da Netmarble Moment olup para sağmak için yeni bir tane I P çıkartabilirler. Çünkü dört tane kişi gördük co-op oynanabilecek ve burada dört tane avcı yerine Sung Jin Woo vardı. Dürüst olmak gerekirse bu oyundan o kadar da mutlu değilim işte. Solo Leveling olduğu için zaten bunu videoya aldım. Umarım kötü çıkmaz diyeceğim ama yani Persona'nın gacha oyunu bayağı kötü bir şekilde ilerliyor. Aynı Genshin devleri gibi. Bakın, Genshin'i sevenlere laf etmiyorum. Sizi siklemeyen yapımcılardan bahsediyorum. Lütfen üstünüze alınmayın, tamam mı? Genshin'i seviyorum. Genshin'in yapısı güzel ama yapımcıların Allah belasını versin. Neyse. Persona da aynı Durumdan müzdarip. İşte çok hızlı ilerlediği için bunun karşılığı yok. Normalde P G R gibi bunlar da yama hızlanması yapmış ya da Girls Frontline ikideki gibi. Normalde bu tür bir şey yaptığında üç katı, yani ne kadar hızlandırdıysan o kadar fazla ödül verirsin ki sıkıntı yaşamayasın ama bunlar yapmamış. Üstüne soft pity'yi de bozmuşlar. Normalde çıkan karakterler hemen standarda eklenir ama burada altı ay falan limited banner'da falan durması gerekiyor. Yani pardon, altı ay durması gerekiyor. İyileştirmeler falan da yok. Zorlukları optimize etmemişler. Kısacası oyunun temelini bayağı kötü atmışlar. Oyuncular da bunu düzeltin dedikten sonra da yapımcılar yo falan demiş. Yani şu oyunu hep oynamak istediğimde beni durdurmuşlardı. Yani üzücü ya. Umarım Persona'yı düzeltirler çünkü yani evrenini seviyorum. Oyunun da kötü çıkmasını istemiyorum. Kötü de ilerlemesini de istemiyorum basit bir şekilde. Girls Frontline ikiden bahsettik. Onu da tekrardan dillendirmek istiyordum ama ben hiç böyle kötü bir şekilde dillendirmek istemiyordum. Ah işte here we are. Girls Frontline iki yakın zamanda gacha skinlerini duyurdu. Gacha skinleri nedir bilmeyenler için Wish birimlerini harcayarak aldığınız güzel skinleri deniyor. Yani böyle Jinshi'nin skin'i diyebiliriz. Jinshi gibi skinleri gacha birimleriyle aldığınız şeylere deniyor. Yani şansınız varsa hemen çıkartabiliyorsunuz. Yoksa belli bir oranda wish atmanız gerekiyor. Kısacası free to play oyuncularına oyun şunu diyor. Sen meta karakterini mi almak istiyorsun yoksa sevdiğin karakterin mükemmel gözüktüğü bir kostüm mü almak istiyorsun? Aslında bu güzeldir. Güzel bir şey gacha skinleri. Ama Girls Frontline ikide free to play birisinin wish atmadan üç yüz otuz gün wish atmaması gerekiyor ki bu skinleri alabilsin. Yaga ne oluyor? Oyunu seviyorum. Detaylı karakter tasarımları, silah tasarımları, yani gördüğüm en kaliteli oyunlardan birisi olabilir. Yani WuWa kalitesinden neredeyse, hatta ondan bir tık bile daha yüksek. Hikaye konusunda da gayet başarılı ama yani böyle saçma salak bir şey yapmaları. Hop, gelecekteki Yasin'den selamlar. Şey unuttum diyordum videoyu falan çekerken de. Normalde bunu dün atacaktım zaten. İyi oldu bu arada atamadım. İşim çıkmıştı bu arada merak edenler için. Neyse. Reverse bin dokuz yüz doksan dokuzu unutmuşum ben. O da Assassin's Creed iki ve Assassin's Creed Odyssey ile collab yapıyor. Evet, iki tane oyunda collab yapıyor. Burada Ezio ve Cassandra ve Deimos'u birlikte göreceğiz. Hepsinin kendine ait özel mekanikleri var. Yani kısacası işte Ezio'dayken silahlarınızı seçiyorsunuz. Cassandra'dayken kendine ait yetenek ağacını geliştiriyorsunuz. Aynı R P G elementlerini korumuşlar. Şimdi Assassin's Creed Odyssey'i ben yüzde yüz yapmış bir psikopat olarak yani seviyorum oyunu. Oynar mıyım? Yani büyük ihtimalle boş vaktim olursa oynayacağım gibi duruyor. Yani çünkü Cassandra'yı çok seviyorum. Bakalım böyle, bu arada iyi ki işim çıktı da Assassin's Creed Reverse bin dokuz yüz doksan dokuzu unutmam aklıma geldi. Evet, editörüm olmadığı için gecenin bir yarısı ben editlerken dedim ki bir dakika lan. Ben, ben Reverse'ü unuttum. <laughs> Neyse ya, işte kısacası olay bu. Yarın geliyor, yani yedi Ağustos'ta gelecek. Ezio, Cassandra ve Deimos birlikte kendine ait mekanikleri falan olacak bunların. Başka birkaç tane karakter daha geliyor ama yani Assassin's Creed'i görüp bu oyuna başlamak isteyenlerin bilmesi gereken en önemli şeyin bu olduğunu düşünüyorum. Umarım beğeneceğiniz bir collab olur. Yani Fate yüzünden bütün collablara karşı güvenim kayboldu. Evangelion'u falan güzel anlatmışlardı ama demek ki fazla güvenmemek gerekiyormuş. Neyse artık. Daha fazla haber vardı ama kimse o oyunları oynamıyor. O yüzden de almadım videoya. Tabii ilginizi çekiyorsa bu video ve daha fazla bu tarz videolar çekmemi istiyorsanız abone olun, yorum yapın. Kısacası etkileşim verin ki ben de anlayayım. Ama yani üçüncü videom olacak ve bunu da sadece kanalı izleyen iki bin kişi falan görecek maksimum. Bu arada yani lütfen yorumlara okuyorum, yorum yazın dedim de lütfen Limbus Company falan demeyin. Editörüm olmadığı için bütün her şeyi ben yapıyorum. Yeni bilgisayardan yaptığım için görüntüler falan dört K yapacağım. Bunları da o yüzden tekrardan çekmem lazım. O yüzden düzenlemeler yapıyorum. Lütfen lütfen Limbus Company nerede demeyin. Bu kısma kadar abone olmayan varsa da abone olursanız çok güzel olur. Abone değilsen şu an evinde olacağım. üç, iki, bir. Neyse, kendinize iyi bakın şekerlerim. Bay bay.
くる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 りんくるくるりんくるくるくるくるりん。